Siirt Valisi Mustafa Tutulmaz, Siirt Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na bağlı halı ve kilim atölyeleri ziyaret etti. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde faaliyet gösteren Bıttımlık Halı ve Kilim Atölyesi ile Nergis Halı ve Kilim Atölyesi'ni ziyaret eden Vali Mustafa Tutulmaz, kursiyerler tarafından dokunan halıların kesim törenine katıldı. altı sekiz Ekim olayları sonrası faaliyetleri duran halı kilim atölyelerinin Vali Mustafa Tutulmaz'ın girişimleriyle yeniden faaliyetlerine başlaması nedeniyle kursiyerler Vali Mustafa Tutulmaz'ı alkışlarla karşıladı.
İyi misiniz? İyiyiz. Halinizden memnun musunuz? Evet, çok şükür. Güzel, güzel bak.
Sayın Valim,
Kurslar hakkında kurs yöneticilerinden bilgi alan Vali Tutulmaz, daha sonra halı kesimini gerçekleştirdi.
Yeni anlaştığımız firmanın halısını e, ilk kesimi olması hesabıyla halımızı yirmi beş günde bitirdi kızlarımız. E, bunun karşılığında da e, ücretlerini e, kendilerine takdim edeceğiz. Burada yirmi yedi tane öğrencimiz halı dokuyor. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan da e, aylık yüz T L nakdi yardım e, ödeniyor kendilerine. Bunun özelliği efendim ipek yün, ipek yün karışımı el halısı.
Ne halısıymış? İpek karışımı el halısı.
İpek yün karışımı el halısı.
Çok değerli bir halı.
Çok değerli halı efendim.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
ve Sayın Valim,
Hoş geldiniz.
Biz, evet.
arkadaşlar teşekkür etmek istiyorum. O atölyeler kapanmıştı sizin sayenizde, sayesinde tekrar açıldı.
Tabii. Evet, yeniden evet.
Bu yüzden Sayın Valimize tekrar teşekkür ederim.
Evet, inşallah.
on iki tane halı atölyemiz, iki tane de kilim atölyesi olmak üzere on dört tane e, atölyemiz mevcuttur Siirt ilinde.
on, on dört atölye. Kaç kişi çalışıyor? Onun da bilgisini verelim.
iki yüz elli tane kursiyerimiz e, çalışıyor efendim.
iki yüz elli. Evet, biz e, bu projeyle vatandaşlarımıza ekonomik katkı sağlamanın yanında onları meslek edindirmeyi amaçlıyoruz.
Meslek edindirme amaçlanıyor efendim.
E, ama tabii çalışır, meslek edinirken de e, aile ekonomilerine katkı sağlamış oluyoruz.
Ekonomisine katkı sağlıyor.
E, bundan sonra da bu mesleği devam ettirmelerini bekliyoruz.
Bunun yanı
Ya bu gerçekten kesmiyor. Hadi bakalım, maşallah bunlar iyi. Bayağı hızlı çalışıyorlar. Kaç kişi var? on sekiz. Bak burada var var. Evet. Bunun makası kesiyor mu? Nasıl? Evet.
Daha kolay.
Evet, bu daha kolay. Evet, bir daha bir daha böyle makasla keselim.
Buyurun efendim.
O makasla da.
Sayın Valim, bu kilim makası, diğeri halı makası.
He, öyle mi? Tamam. Evet. He.
Vali Mustafa Tutulmaz'ın halı ve kilim atölyeleri ziyaretine Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan sorumlu Vali Yardımcısı Bahadır Yörük, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Aydın Şakar, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Sıraç Batur ve kurs koordinatörü Ümit Hayrullah Özdemir katıldı.
Üretilen halıların bir özelliğini de e, hemen izah edeyim.